Selamun aleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte neler neler yapmayacağız ki? Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Evet, uzun zamandır Red Ball 4 bölümleri gelmiyordu. O yüzden Red Ball 4 çekeceğiz. <laughs> O halde başlayalım. Ama ilk önce kamerayı düzeltmem lazım. Şöyle biraz da böyle. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Uy. Oldu. Tamam arkadaşlar, olduğuna göre artık başlayabiliriz. Reklam. O zaman reklam çıkmaması için ne yapıyoruz? Siz de öğrenin artık bunu. İnterneti kapatarak reklam çıkmasını önlüyoruz. <laughs> Neyse. Bakın gördüğünüz gibi mağaraları geçtik biz. Normalde. Ama şu anda ormanlara başlıyorduk. Geçen bölümde de. Hadi bakalım, başladık. Başladık. Bir dakika. Sanki bir unuttuğum bir şey var. Bir dakika. Vicky'yi unuttuk. Vicky, Vicky neredesin?
Hoppala pittala.
Oo Vicky, hoş geldin.
Selam arkadaşlar.
Aa!
Ben Vicky.
Kamerayı kapatma Vicky.
<laughs>
Hobaley. Ah. Bunu da aldık.
Yine red ball bala başladık. Red ball bal.
Red Ball bal değil ki. Zaten Red Ball'un bolunu söylüyorsun.
<laughs>
Boing, dying, yeah boy.
Uzun zamandır red ball bal çekmiyoruz.
O kadar kolaydı ki bu bölümler yani. O kadar kolay ki bu bölümler.
Evet. Ama bir tek mağaraların boss'u var.
Neyse.
O da çok zor, çok.
Mağaraların boss'u mu yoksa uzay savaşının boss'u mu? Bence uzay savaşının boss'u daha şey.
Ben hayır.
Ah. Obaley.
Mağaraların boss'u.
Oo, gördünüz mü?
Tabii zor.
Gördünüz mü ne yaptım? Gördünüz mü? Durun.
Kevin.
Şuna şöyle, evet.
Of. Videoyu yine mi kapatacağız?
Heh, böyle daha iyi oldu sanki. Tamam, doğru düzgün izleyebiliyorsanız o zaman başlayalım. Ve hala 5 canımız var ama bir tane canımız gitmiş. O zaman taktiğimizi uyguluyoruz. Tekrar başlat diyoruz ve bütün canlarımız yeniden doluyor. Ah! Sen kimsin lan? Ağzını kırdığımın.
Tele bize yaklaştı ve bize vurdu.
Hop. Obay.
Ama neyse ki 5 canımız var hala.
Uaa! Aa! Ya! Ah, onu geçtik.
Yeah.
Al sana.
Şunu alalım.
Aa, testere var.
Ah, zıpla zıpla. Hadi göpürçek. Hadi oğlum. Hadi daha hızlı git oğlum. Hadi hadi. Lömbürcek. Halil. Allah. Oh geçtik. Oy oy oy.
Oy, oy.
Oy. Hemen şuradan çıkalım. Çok gıcıksın ya. Buraya zıplıyoruz, o iniyor. Obaley. Cubaley. Cubaley. Yeah boy.
Ninja Dale, Ninja Dale.
Burayı da geçtik. Aha ninja kare.
Ninja Dale.
Oynamayalı unutmuşuz be.
Evet.
Oho. Gidiyoruz. Obaley. Hobaley. Cubaley.
Kevin. O telleri sen bırak, bırak.
Efendim. Obaley. Hadi bakalım. Ah bir dakika, onu almayı unuttuk.
O telleri sen bırak.
Ama onları öldürürsek bize yıldız veriyor. Yıldız kaçırmamamız lazım.
Oh.
Obaley. Öbürkü bölümde acaba neler neler yapacağız. Bir dakika. Yeniden tekrar başlatalım. Neden? Çünkü canımız fullensin. Hadi gel. Obaley. Cıstak cıstak. Uy.
Bom.
Altında kaldı adam. Gerçi adam değil ki o. Aa, duramıyoruz.
Tele.
Şimdi siz de yorumlara yazın bakalım. Ne yazacaksın?
Ninja Dale, Ninja Dale.
Hayır sus. Çok bıdı bıdı ediyorsun. Kes bıdı bıdıyı bıdı bıdıyı kes. Hop. Hop. Hop.
Ama Kevin, bu Ninja Tele de çok gıcık ediyor beni.
Obaley burayı da geçtik. Dın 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 aman yarabbi.
Çoktan gitti. <laughs> Zıpladım gittim. <laughs>
Yey. Bir dakika, onu öldürmemiz gerek. Yoksa benim içim rahat etmez. Bu bizim şeyi yok eder sonra. Ondan sonra da biz de aşağı düşüveririz. Hobaley. Cubaley. Nasıl bir beyin varsa bende. Hayır, gene mi? Obaley.
Kevin bak.
Hayır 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 hayır.
Let bal bölümünü geçemezsen sana bir daha
Ne? Hayır! Sakın! Öyle bir şey yapma. Ha.
geçemezsen diyorum.
Kim demiş benim geçemeyeceğimi?
Hobaley, burayı da geçtik. Hobaley.
Susadıysam ben sana meyve suyu getiririm.
Bir dakika, şunu ilk önce. Ah. 2 saat bizim eve gitmene gerek yok. Hop, şurayı açalım. Hemen hızlıca. Obaley, bu da tamam. Şuraya geliyoruz. O yıldızı almadım biliyorum.
Sadece tutale. Çok da ediyor beni.
Geçen gün, dün yani. Neyse. Hobaley. Hobaley.
Testele. Ay, yavrum yavrum yavrum.
Ne diyorsun? Bir dakika.
<laughs>
Karşıya atlayıp. Ana. Aslında oradan atlanabilir biliyor musunuz ya? Hobaley. Ah, atlanamazmışız. Oo, şuraya girdik. O halde gidiyoruz kıyamete. Amanin. İlk önce şunu açalım. Ondan sonra da kareyi öldürerek gidelim.
Ama süresi var.
Hayır. Hadi. Hayır, yetişemedim. Önce kareyi öldürseydim belki ona maruz kalmayacaktım. Geliyorum. Ah! Son anda yetiştim be ya. Obaley.
Kevin.
Obaley. Şuna açtım.
Kevin, Kevin.
Koş. Uç. Hayya. Hayır. Son anda ne? Ah. Hemen bittiniz siz. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz.
Hızlı ol Kevin.
İçinizden geçeceğim. Hayır, ben ne yapıyorum ya? Yukarı çarpıyor zannediyorum. Açtım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Matrix. Ah, kafamı çarptım. Sen kimsin ya benim kafama çarpıyorsun ha? Ha? Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumları yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Kevin'in dediğini yapın çabuk.
Yani sen de kızma yani, sonra beğenmiyorlar videoyu. Aa, bir dakika, günlük rutini yapmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, günlük rutinimizi hemen yapalım. Neydi? Şu muydu? Yok, bu da değildi, dur. Ha, şimdi hatırladım. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi asla unutmayın. Hem hepsini izleyin. Sonra like'ınızı atın. Ondan sonra da bizi çok mutlu ediverin. Ondan sonra da Vicky çekin şuradan. Oley. Vicky şu anda çok yaramaz oldun sen.
<laughs>
Baley.
Burayı da geçiverdik. Oo, Ninja Kare bize yardım edecek. Pıtış, pıtış. Ya daha zorlu bölümler yok mu ya?
Teşekkürler Ninja Dale.
Ninja Gare.
<laughs>
Aa! Onu öldürmem gerek. Pışa, pışa.
Ninja Dale, Ninja Dale.
Hobaley, hobaley. Ya şımarık şımarık hareketler yapma Vicky. Çok gıcık oluyorsun böyle. Hobaley, sonra da videoyu beğenmiyorlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın lan. Bak kaç kere söyleyeceğim, hiç beğeni gelmiyor. Videoyu da o kadar emek emek çekiyoruz. 7 kere 7 kere 7 kere deniyoruz, öyle videoyu çekiyoruz.
Evet.
Birincisinde hata, ikincisinde hata, üçüncüsünde hata, dördüncüsünde hata, beşincisinde az bir şey hata, dördüncüsünde... Bir dakika, ben geri diye saymıyordum ki. Neyse. Obaley.
Çocuk haydi.
Video kaç dakika oldu ki? 10 dakika olmuş. Neyse biraz daha oynayalım. Benim canım çekti çünkü. Obaley. Bu da tamam. Obaley. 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 Şu bölüme geçince... Amanin.
Ay salam yaptı.
Hayır, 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 hayır. Ana şu ana kadar ilk kez ölümümü gerçekleştirdim. Obaley. Cubaley. Bu bölüme geçince bir dakika.
Boşuna uğraşma. Kevin oldu.
Aa, kulübe var mı burada?
Tulu bir var.
İşte şurada kulübe. Neyse gel buraya. Buraya gel çabuk. Hadi. Cubaley. Yeah boy. Thank you very much. Deperim geri kaç. Yeah.
Bakalım.
Ve bu bölümü de geçiyoruz.
Bam!
Aslında dur. Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok kötü bakın.
Evet.
Hoşça şaka şaka. Çok iyi bakın. Hadi tokuştur kafaları.
Evet. Ha. Dang.
Yeah, görüşürüz. Ay. Görüşürüz. Aman yarabbim.
Görüşürüz.